Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Son durumu konuşacağız. Bir değişiklik var mı aslında ona bakacağız. Biliyorsunuz ki Bitcoin zigzaglar çizerken altcoin'lerde aynı seviyelerde kalmaya devam ediyor. Bu süre zarfında da aynısını Ethereum'da yapıyor ve bu gidişat nereye gidiyor? Ethereum'da artık dönüş formasyonları aktif mi? Yok. Yoksa yine bizleri süründürmeye devam mı edecekler? Bu sorunuzun cevabını vermeye çalışacağım arkadaşlar. Beğeni ve yorum atanlara şimdiden teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde başlayalım. Öncelikle Bitcoin'e baktığımızda arkadaşlar bugün haberler vardı. Birkaç veri açıklandı. Onun sonrasında ağır çöküşler oldu ama sonuç olarak her zaman yaptığı hareketler çok farklı şeyler burada göremiyorum. Düşen trendi vardı bu şekilde. Kurtuldu ondan. Kurtulduktan sonra yukarı yönlü devam etti. Ve sonucunda da şuradaki son tepe yapmıştı. Burayı açtıktan sonra bir düşüş daha geldi. Normalde arkadaşlar artık şöyle yükselen tepe yaptık ya, son tepe burasıydı. Normalde yeni bir tepe oluşturduğu için burada artık burası kırıldığı için pozitife dönmemiz gerekiyor kısa vadede. O yüzden şöyle bir olay var. Buradaki son dip kırılmadığı sürece Bitcoin'e pozitif bakabiliriz. yüz dokuz bin beş yüz kırılmadığı sürece şu hareketler normal karşılanacaktır ve yükselen tepe, yükselen dip şeklinde devam etmesi gerekiyor. Olay bu. O yüzden son dibi kaybetmememiz gerekiyor arkadaşlar. Ekstra pozitife döndüğümüzü nasıl anlarız diye soranlar için de şuradaki son tepeyi aşarsak, yüz on üç bin yüz civarını aşarsak da net bir şekilde artık pozitife döndüğümüzü görüyoruz grafik anlamında. dört saatlik bazda R S I'ler ve stokastik R S I'lere bakmaya gerek yok, yanıltıcı olurlar ama günlükte güzel bir sinyal geliyor. Stokastik R S I'dan bahsediyorum. Pozitif bir sinyalde normal şartlarda. Geçmişte ne zaman böyle günlükte yukarı kesse yükseliş olduğunu görüyorsunuz. Veya şuraya baktığımızda, grafiğe baktığımızda yukarı kesse mutlaka bir şeylerin yükseldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bitcoin'de de şu an o sinyale doğru gidiyoruz. Bakın bazen çalışmıyor. Mesela şurada yukarı yönlü kesti ama yine biraz da olsa gittiğini görüyoruz. Şu anda da aynı durum. Daha kesmedik bile. Kesersek yine zaten konuşacağız. Geliyorum Ethereum'a. Bakın Ethereum'da son direncimiz bu kısımdı. Yani dört bin dört yüz seksen sekizdi. Tam da oradan döndüğünü görüyoruz. Ve şu anki destek yapımız ise zaten tam olduğu nokta aslında şu bölge arkadaşlar. Bizim desteğimiz dört bin iki yüz yetmiş üç aşağı yönlü kırılmadığı sürece zigzag devam edecektir. Kırılım yönüne göre de bizler de şekil alacağız, pozisyon alacağız. Olay bu. Yani Ethereum'a düşen trend bile alsan istediğin taraftan net bir şekilde kırıldığını görüyoruz. Yani Ethereum'da çok fazla konuşulacak bir şey yok. Günlüğüne bakalım al sinyali üretiyor mu diye. Bakın burada henüz daha al sinyali yok. Ethereum biraz da Bitcoin'e göre biraz da sıkıntı gözüküyor. Al sinyali henüz daha gelmedi. Günlük bazda ise benim kullandığım bir tane indikatör var. Ne zaman şöyle sata doğru gitse biraz düşüşler geliyor arkadaşlar. Şu anda da aynı durum var. Yani sata doğru gidiyoruz. En yakın zamanda şöyle dört bin dört yüz seksen sekizin üzerine atmamız gerekiyor. Geçmişten bakarsak da bakın şöyle günlük aşağı yönlü kestiğinde neler oluyor? Burası bir, Başka nerede kesti? Bakın şurada kesti, düşmeye devam etti. Burada kesti, düşmeye devam etti. Şurada bir kesim geldi. Yine sonrasında bir düşüş geldi. Burada zaten kesmeye doğru giderken düşüşler geldi ve hantallaştı Ethereum. Yani olay şu, aşağı yönlü kesmeye doğru giderken genelde sıkıntılı şeyler oluyor. Kesmemesi gerekiyor. Keserse haberini sizlere zaten vereceğim. Ethereum Bitcoin paritesinde retest hareketleri tamamlanıyor. Bunda problem yok. Sadece Bitcoin dominansına bir gelelim. Ona bir bakmam lazım. Onu sizlere göstermem lazım. Bitcoin dominansı henüz daha hedefine gelmedi. Yani belki şuraya kadar düşecek, ondan sonra yola devam edecek. Böyle bir sıkıntı var. Yani şu an sadece düşüşün tepkisinin geldiğini görüyoruz. Buradan da net bir şey maalesef çıkartamıyoruz arkadaşlar. A D S dominansı düşen trendi kırmadı. Haftalık bazda ise yükselen bir tepe yapmadığı için hala da altcoin'lerin dibi belli değil arkadaşlar maalesef. Yukarısını atarsa, yedi virgül doksan üçün üzerinde kapatırsa yola devam altcoin'lerde. Geliyorum Tether dominansına. Haftalık bazda kırmızı bölgenin üzerinde kapatırsa problem olur dediğim bir noktaydı ve şu an hala da üzerindeyiz. Bu haftayı kırmızının altında kapatırsak işler yoluna girer. Onun haricinde negatif arkadaşlar haftalık bazda. Şimdi Bitcoin'de haftalık bazda da negatif tablolar var. Mesela Stokastik R S I aşağı yönlü kesti. Bu bir negatifliktir. Geçmişte olduğunda iyi düşüşler olmuştu yani. O yüzden dikkat etmek lazım. Sadece günlük bazda biraz daha rahatlayacağımızı günlük bazdaki Stokastik R S I bizlere söylüyor. Onun haricinde ekstra bir şey gerçekten yok arkadaşlar. Likidasyon bölgelerinde şöyle iki haftalığa alayım ben bunu. Çok daha net gözüksün sizlere. Çünkü şu an sadece küçük olan miktarlar gözüküyor. İki haftalıkta da şöyle yüz on üç bin dokuz yüz civarlarında bir likidasyon birikmiş. Onun haricinde çok da fazla gözükmüyor arkadaşlar. Bu bölgeye dikkat edin. A B D enflasyon verisine çok yaklaştık. Hala daha beklenti açıklanmadı. Eylül'ün on birinde saat on beş otuzda A B D enflasyon verisi gelecektir. iki virgül yedinin altında geldiği sürece problem olmayacaktır. E, onun dışında faiz kararı da geliyor ve baktığımızda da artık yirmi beş baz puan garanti, elli baz puan indirirler mi acaba sorusu soruluyor arkadaşlar. Çünkü yüzde doksan virgül bir oranında yirmi beş baz puan bekleniyor. yüzde dokuz virgül dokuz oranında ise elli baz puanlık indirim bekleniyor. Bu yeni çıktı mesela. Bu beklenti yoktu. Artık bu beklenti de var. Yani geçen senede söylediğim gibi iki bin yirmi altıya doğru kış aylarında, özellikle iki bin yirmi beşin sonlarında yani arkadaşlar bir beklentim var. Altcoin'ler anlamında da var, Bitcoin anlamında da var, Ethereum anlamında da var. Yani güzel bir yükseliş orada olacaksa olacaktır. Altcoin'lere de yansıyacaktır. Ondan sonrası soru işaretidir. Çünkü A B D enflasyonu yine patlak verir mi bilmiyorum. Sadece şunu biliyorum. Artık düşmeye başlaması lazım. Bu kadar tepe faiz sonrasında yine yükseliyorsa gerçekten bir sıkıntı vardır. Resesyona bizleri sokarlar. Ama onun haricinde arkadaşlar bu kış ayından ümitliyim. Yani zaten Eylül-Ekim aylarından sonra bir şeyler bekliyorum dediğim kısımlar çok fazla vardı videolarda. Ha, olmak zorunda mı? Değil. Bu sadece bir tahmindir. Beklentim bu yönde. Olursa paramızı kazanırız. Olmasa da zaten dikkatli gidiyoruz. Problem olduğunda görüyoruz. Problem ortadan kalktığında söylüyorum. Yani zaten videoları izleyenler neyin ne olduğunu biliyor. Çok fazla kafanızı karıştırmadan videoyu burada bitiriyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.
Beğeni ve yorum atanlara teşekkür ederim. Yorumlardaki linke tıklayarak bütün sosyal medyalara ve kalıcı indirimli borsa linklerine ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.